Günaydın. Genellikle akşam vakti konuştuğum için belki bir tuhaf gelecek bu ama içimde bir hüzün, bir acı, bir sıkıntı olunca dedim ki en iyisi beni anlayabilecek insanlarla konuşmak. Akşam çok ağladım, gözlerim sızlıyor. <laughs> Belki insanlar bunu duyduklarında bir kedi için ağlamayı saçma bulabilirler. Ama olaya kedi olarak bakmıyorum. Bir can, onun nasibi, vakti, vaktinin tükenişi ve bunların hepsini idrak etmek için bazen bir sivrisineğin ölmesi bile yetebiliyor insana. Acı çektiğimiz kısmının biriktirdiğimiz anılar mı? O anıların bizde geride bırakmış olduğu izler mi? Yoksa gerçekten o cana duyduğumuz sevgi ve o sevgiden dolayı hissedeceğimiz hasret mi? Hepsi birbirinden farklı oluyor. Her kaybettiğimiz canda o cana ait olan birikmişlerle alakalı. Eğer az sevdiğiniz biri ise o zaman onunla yaptığınız iyi şeyleri hatırlamaya çalışıyorsunuz. Çok sevdiğiniz biri ise o zaman da acı çekmemek için onunla yaşadığınız kötü şeyleri hatırlamaya çalışıyorsunuz. Ama her halükarda bir iz kalmışsa kedi olsun, kuş olsun acıtıyor. Ben hayatımdaki ilk ayrılık acısını civcivim öldüğünde yaşamıştım. <clears throat> Sanırım altı yedi yaşlarındaydım. Küçük bir civcivim vardı. Yani hepimize birer tane civciv alınmıştı. Onun peşinde dolanıp duruyorduk. Kimse kimsenin civcivini birbirine karıştırmıyordu. Sonra benim civcivim düştü karnının üstüne pat diye. <laughs> Birinci katın balkonunun kenarından yere. Birkaç saat içinde de öldü. Ona güzel bir mezar yapmıştım. Üzerini kazmıştım, süslemiştim. Her sabah gidip orada dua ediyordum. Küçücüktüm ama şunu anlamaya çalışıyordum. Diyordum ki dört tane civciv var. Biz dört kardeşiz. Herkesin civcivi geziniyor ama benimki öldü. Eğer bu civcivin kaderi ise o zaman benim çektiğim acı ne? <laughs> Eğer bu benim nasibimse o zaman civcivin ölümü niye? Yani kalemim de kırılabilir, defterim de acı, yırtılabilir. Bunları anlamaya çalışıyordum. Neden benimki diyordum. Çünkü benim yüreğimle alakalıydı. Benim hissetmem gerekiyordu. Şimdi de aynı şeyi söylüyorum. <clears throat> Balkonun kenarında abartmıyorum, altmışın üzerinde kedi var. Çünkü sokağımızda e, hastalıklı bir şekilde kedi maması dağıtma e, bağımlılığı olan insanlar var. Ben bunları hayvan sevenler diye adlandırmıyorum. Dikkat ederseniz kedi maması dağıtma bağımlılığı. Bu bir bağımlılık çünkü. Benim teşhisim değil. Bu kesinlikle böyle.
Paketi ellerine alıp sokakların belli köşelerine mama bırakıyorlar. Bunlar yeniyor mu? E, sonrasında temizliği yapılıyor mu? Bu hayvanlar bunlardan gerçekten faydalanıyor mu? Bununla hiç ilgilenmiyorlar. Onların işi o mamaları dağıtmak. O dağıtırken duydukları haz. Başka hiçbir şey yok. Sonrasında bunların bir kısmını kediler yiyor. Bir kısmını kargalar yiyor. <laughs> Bir, bir kısmını martılar yiyor ve onların tabiatlarında da belli belirgin değişmeler oluyor. Mesela artık serçeler küçük değiller. Onlar da tombul tombul. Yani kumrular daha hareketli değiller. Onlar da böyle hım, hımbıl hımbıl. Her şeyin tabiatını bozuyor. O, onların o mama dağıtma bağımlılığının sonuçları bunlar. Kediye yiyeceği kadar verirsin. O zaten bir avuçtan daha az yiyor. Ve sonrasında kedi o bir avucun içinden, içinden üç beş tanesi bile kalsa geri dönüp onları yemiyor. Sonraki seferde de yemiyor. Yani kedi nefesi değmiş olan gıdayı nefesi değdiğinde tükettiyse tüketiyor. Daha sonrasında onu kafasını kırsanız da yediremiyorsunuz. Şimdi bunlar oraya döktükleri mamaları kaç kişi, kaç kedi, ne kadar hayvan koklarsa diğerleri bunu yemiyorlar. E daha sonra <clears throat> rüzgar onları dağıtıyor. Sağa sola basıyoruz, ufalanıyorlar. Bunların hepsi atık madde sonuçta. Karıncaların yanına gidiyor. Karıncalar bir zaman sonra filmlerdeki gibi kocaman olup bizi bir şeyler yaparlarsa ben bu kedi maması dağıtmaktan hoşlanan insanların evlerinin tek tek tespit edip onlara gitmelerini diliyorum. Öfke var sesimde. Ee, belki hissedilmemiştir ama net bir şekilde söyleyeyim. Ee, ben bundan muzdaribim. Sokaklarda kedi mamasına basmaktan, yağmurda ıslandıkları zaman mıncık mıncık olmuş kedi mamalarını seyretmekten, tuhaflaşan hayvanları gözlemlemekten muzdaribim. Hasılı balkonun kenarındaki o altmış kedi, belki yüz kedi her neyse, mutlu mesut yaşıyorlar. Birbirleriyle oynaşıyorlar, kovalıyorlar birbirlerini. Ama bizim kedimiz öldü. <clears throat> Yine anlamaya çalışıyorum. Bir kedi, onun nasibi, bizim nasibimiz, e, çocuklarımın nasibi. Biz evde yokken hastaneye götürüp gelirken oğlum çok üzülmüş. Anne o kadar çok acı çekti ki diye anlatırken gözlerinin dolduğunu gördüm. Yol boyu <clears throat> iki kızım da ağlamaktan haşat oldular. Onlar ağladıkça ben de ağladım. Bir kedi için ağlamıyorsun aslında. Yani bir kedi gitti ve onun anılarından sonra biz nasıl yaşayacağız diye ağlamıyorsun. Orada sana dokunan şey aslında bir gerçek. Değiştirilemeyen bir gerçek. Sen o değiştirilemeyen gerçeği hissettiğinde acı çekiyorsun. Sabahleyin pikemi makineye atmak için açtığımda sarı, açık sarı fitilli pamuklu bir pek, pikem var. Onu yatağın üstüne seriyorum ve pencere tam yatağın kenarında benim zavallı minik yavru ve hiç sevmediğim, her zaman ondan hasar gördüğüm, şimdi de öldüğü için acı çektiğim kedi Camdan balkonu yıkadığım ıslaklıklara basarak koşarak geldi ve camdan atlayıp o pikenin üzerinde gezindi. Tam altı yedi tane izi var. Pati izi. Siyah siyah. Ben de onu kirli diye kaldırıp koymuşum. Bugün de yıkayacağım diye açınca izleri gördüm ve dedim ki ne acı. Yani suyla tozun izi sanki bir mühür gibi duruyor pamuklu pikenin üzerinde. Ama hayvan yok. <clears throat> Annem geliyor aklıma. Onun elbiseleri de duruyor. Yani yirmi bir sene oldu. Elbiselerin rengi solmadı. Hiçbir yerlerine bir şey olmadı. Aynı şekilde duruyorlar. Ama annem yok. Hatıraları duruyor kafamda ama yine kendisi yok. O zaman biz neden yaşıyoruz bu dünyada diye sormak istiyorum kendime. Beni nasıl tanırlar? Yaptığım işlerle tanırlar. Peki sadece bunun için mi varız? Yaptığımız işlerle tanınır, izlerimizle de anılırız. Bıraktığımız izlerimizle de anılırız. Bu, bu, bu böyle bir ölçü. Sen bugün merhametlisin diye anılıyorsan merhamete dair bir şeyler yapmışsındır. İyilik sever diye anılıyorsan iyilik yapıyorsundur. Hani bir kere yalan söylersin Allah affeder, bir daha söylersin affeder, bir daha söylersin affeder. Dördüncüden sonra seni yalancıdır diye kaydeder. Bu böyledir. İşte bir kere zina yaparsın, iki kere zina yaparsın, üç, üç kere yaparsın, dördüncüde zani diye kaydedilirsin. Allah insana üç hak <laughs> vermiş gibi. Hani bunun gibi ölçüler var. Sen bir şeye niyet edersin ya da senin hilkatinde vardır. Ona dair hareketler yapmaya başlarsın. Birinciden, ikinciden, üçüncüden sonra sen o olursun. Anılırken falan kişi misafirperverdir demeleri için senin misafirlere karşı tavırlarının belli bir seviyeye ulaşmış olması gerekir. İşte bunlar bizim işlerimiz, işlevimiz, yapmış olduğumuz fiillerimiz, amellerimiz. Biz amellerimizle bütün olarak anılıyoruz. Hiç kimse senin kafandaki, ruhundaki düşünceyi bilerek onu anmaz. Senin yaptığın işler gösterir seni. İşte işlerimizle tanınırız. Geride bıraktığımız izlerimizle de anılırız. Sen hangi izi bırakmışsan, nerede bırakmışsan o kadar varsın gittiğinde. Bu dünyaya geliş sebebimiz geriye bırakacağımız izlerimiz. Eğer sen izleri bırakırken titiz davranıyor ve sana emanet edilmiş olan bilgileri aktarıyorsan, sen gerçekten ilim çizgisinde bir bakır tel gibisin. Aldın, bıraktın, aldın, bıraktın. Cimrilik yapmıyor, içinde tutmuyorsan, öğrendiğin her bilgiyi uygun zaman ve mekanda uygun insanlara aktarıyorsan, gerçekten bu manada çok büyük bir görev yapıyorsun. Kalıcı izler bırakmak için insanlar tarihte çeşmeler yapmışlar, su almışlar, insanlar su içtikçe almışlar.
Onu yapamayanlar ağaç dikmişler, meyvesinden yiyen insanlar Allah razı olsun dediğinde anılmışlar. İsimleri kalmasa bile işlerinden geriye kalmış izler onların anılmasını sağlamış. Biz neler yapıyoruz? Kendimizi hatırlamak için, hatırlatmak için, kendimize kıymet vermek için, verdiğimiz bu kıymeti bulmak için neler yapıyoruz? Bunları gözden geçirmek lazım. Ölüm keskin bir bıçak gibi gelip nefesimizi kestiğinde bizim bedenimizi aziz bir malzeme gibi kaldırıp paketleyip emanet olunan toprağa gömdüklerinde arkamızdan inan nasıl bilirdinize iyi bilirdik söylendiğinde dosya kapanmamalı. Geride kalan sadece elbiselerimiz, bıraktığımız kedi patisi izi gibi yıkanınca geçecek izler veya kullanırken keyif aldığımız ve bunu seviyorum dediğimiz eşyalar kırılana kadar bir fincan olabilir veya yırtılana kadar, dökülene kadar bir başka bir şey ama bunlar da olmamalı. Ben ondan şunu öğrenmiştim. Ben annemin hatırası olarak bildiğim, annem nezakete çok önem verirdi. O derdi ki nezaket insanın giydiği en zarif elbisedir. Bu benim annemin sözü ve ben bunu çok kullanırım. Onu ulu orta yerde çıkarmamak gerekir. Bütün çıplaklığınız, bütün çirkinliğiniz, bütün mahremiyetinizle ortada kalırsınız. İnsanlar genellikle nezaketlerini zaten ortalık yerde çıkarıyorlar. Çok sinirlendim diyor, küfür ediyor. Ruhundaki bütün çirkinlik fışkırıyor. Veya çok sinirlendim diyor, yanlış bir hareket yapıyor. İçindeki bütün hırs ortaya çıkıyor. Kalp kırıyor, sesini yükseltiyor. İşte o nezaket, incecik nezaket elbisesini üzerinde letafetle taşımak ve muhafaza etmek insan için en güzel değerlerden biri. Bunu hafızamda tutan, bana bu bilgiyi aktaran annem. Allah rahmetiyle muamele eylesin. Üzerinden geçen kaç sene olursa olsun ben bu bilgiyi her kullandığımda rahmetle anıyorum. Anmadığım zaman bile ruhumdan onun ruhuna huzurlu bir şekilde teşekkür gidiyor. Ve Allahu Teala bunu biliyor. Bizim de bu dünyadaki nefeslerimizi kullanırken öğrendiğimiz, yapmamız gereken, yapamadığımız, yapmamamız gereken gibi ayrıştırdığımız değerleri, bilgileri diğer insanlara kırmadan, dökmeden, nezaketle taşımamız gerekiyor. İlle ağzımızda söylemek gerekmiyor. Yapma kardeşim bunu, çirkin olur. Yapmazsan daha güzel olur. İfadesine de gerek yok. Sen bir şeyi birilerinin yanında tekrar tekrar yaptığında zaten bir zaman sonra soruyorlar sana, sen bunu niye yapıyorsun?
O zaman söylüyorsun, ben bunu bu nedenle yapıyorum. Eğer içinde ona meyyal bir tavır varsa, hal varsa, öyle bir tabiattaysa zaten alıyor o kendisi. Ve bir zaman sonra diyor ki ben bunu bundan öğrenmiştim. Aradan bir zaman daha geçiyor. O onun sanki kendisinde kendiliğinden olmuş bir şey, bir şey gibi kalıyor. Kalıcı oluyor artık. Oradan sonraki her hareketi ona göre oluyor. Bu nedenle yanımızdakinin kim olduğunun hiç önemi yok. Bir çocuk olabilir, yaşlı olabilir, sokakta olabilirsiniz, otobüste olabilirsiniz. Yanınızda insan varsa tenhada kaldığınız zamanki nezaketinizle nezaketli davranır. Ona göre hareket edersek, öğrendiğimiz bir şeyi yanımızdakine anlatırken duyabilecek olan diğer insanların kulağına gittiğinde de nasipleri varsa onlar da bundan bilgilenmiş oluyorlar. Hasılı anda kal, anı yaşa dediğimiz şey vardı ya, hani farkındalık. İşte her an yaşadığımız anın kıymetinin farkında olup ona göre hareket ettiğimizde ziyan etmemiş oluruz. Aldığımız nefes sadece bizi yaşamda tutmak için değil, aldığımız nefes onu kıymetli kılmak ve o kıymetle kalıcı izler bırakabilmek için çaba sarf etmemizden. Hani gelirsin birisi sana der ya, şunun kıymetini bilemedim, onun ıı, hakkını veremedim. Bu bir pişmanlık sözü. Eğer gerçekten bir yapmamız gereken bir işi yapmadığımıza dair bir pişmanlık duyuyorsak onu telafi etme şansımız da var demektir. Görmüşüz, fark etmişiz, telafi etme şansımız var demektir. Biri size tutup da bu senin için bir nimetti ama kıymetini bilemedin demişse bu size hadi bunun kıymetini ver, kıymetince hareket et, bunun gayretini göster davetidir. Yani biz bir şeyin kıymetini bilme hakkına sahipsek aynı zamanda o kıymeti bulma iznine de sahibizdir. Hayatımız boyunca birilerinin bize kırgın, küskün veya öf-, e, tavırlı olduğunu fark ettiğimizde neden oldu, niye yapıldı, ben nerede hata yaptım diyoruz. Ama gayret edip düzeltmeye çalıştıklarımız çok az oluyor. O da bunu hak ediyor deyip geçiyoruz. Kalıcı izler bırakırken eğer içimizde kıymetini bilseydin ifadesini kullanmış birileri varsa onları da bulmalı, onlarda bıraktığımız o kırıcı izleri, incittiğimiz yerleri, üzdüğümüz kısımları onarmalıyız. Çünkü sadece iyi ve güzel izler bırakmıyoruz. Farkında olmadan da yapsak birilerinde incecik de olsa, hani kendimizi mükemmel bulduğumuz için söylüyorum incecik de olsa diye, bazen hakikaten paldır küldür kocaman kırıklarımız oluyor ama ben ona ne yaptım ki diye kendimizi aklayabiliyoruz. Karşı tarafın tavrı bize aslında onun istediği gibi davranmadığımızı, aslında beklediği da-, tavrı bizden görmediğini, Aslında bizden gerçekten bir şeyler beklediğini, bunu bekleme sebebinin de bize duyduğu güven, sevgi, muhabbet olduğunu fark etmemiz gerekiyor. Birilerini incitmişsek onların oradaki kırıklarını, döküklerini, izlerini silmeye çalışma gayretimiz olmalı. Bu bize verdikleri sinyal. Yüzünü düşürmüş olan insan, sesini kısmış olan insan, aramayı kesmiş olan insan birazcık ilgi istiyor demektir. İlgi isteme sebebi de içinde bıraktığımız nahoş izlerdir. Hem güzel izler bırakmaya hem de o farkında olmadan veya olarak yaptığımız nahoş izleri silmeye meyletmeliyiz. Çünkü bu bir sorumluluk bizim için. Ne zaman, ne şekilde gideceğimizi bilmiyoruz. Arkamızdan kimin ne duyguyla anacağını bilebiliriz. Bunu yapabiliriz, bunu düzeltebiliriz. Benim minik, kara, çirkin kedim akşamdan beri bana zihnimde, gönlümde kimi kırmış, kimi incitmiş, kimi üzmüşsem hepsini böyle defter defter getirdi. Ağlattı, üzdü, yordu. Şimdi de temizlenme zamanı. Belki ben unutmuş olabilirim. Bir yerlerde uzaklarda <laughs> sesimi duyan birileri varsa ve ben de sana şunun için kırılmıştım diyorsa lütfen söylesin. Ulaşamıyorsa da hepsinden tek tek özür diliyorum. Hepsine tek tek dua ediyorum. Ve Allahu Teala kimin gönlünde ne şekilde çirkin bir iz bıraktıysam onları oradan silsin, kaldırsın. Ve bundan sonraki hayatım boyunca da insanların gönüllerinde güzel izler bırakmayı nasip eylesin. Bana ve hepimize. Ölenlere Allah rahmet eylesin, kalanlara selametler ihsan eylesin. Kolay bir gün olsun, kolay bir hafta. Hoşça kalın.